Nesnelerin dokusunu hisset, çevrendeki sesleri duy, havanın kokusunu fark et ve en önemlisi arzunun gerçekleştiği anda hissedeceğin duyguları yaşa. Bu derin dalış hali hayaline gerçeklik kazandırır. Dördüncü boyut için canlı bir hayalle fiziksel bir deneyim arasında fark yoktur. İkisi de aynı derecede gerçektir. Bu yüzden bu sürecin en önemli kısmı sahneyi öyle bir yoğunlukla ve duyguyla yaşamak ki duyguların sana gösterdiği dünyadan bile daha gerçek hale gelsin. İşte o anda artık gerçekliğin sadece bir gözlemcisi değil, bilinçli bir yaratıcısı olursun. Ancak sürecin en zor kısmı uygulamanın kendisi değil, uygulamadan sonrasıdır. Arzunun gerçekleştiği sahneye tamamen dalmış, o hisle uykuya dalmışsındır. Ertesi sabah uyandığında ise dünya sana hala aynıymış gibi görünebilir. İşte inancının gerçekten sınandığı anda tam bu andır.